İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor, ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz, İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız ve sonrasında Hayatım Roman gelecek. Son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Ali bin Şihab rahmetullahi aleyh. Sen bir Müslümansın. Bu zat her sohbetinde bahsederdi imandan. Sohbetiyle çok kâfir ettiler bir bir iman. Derdi ki, iki türlü kula gelir hidayet. Kimine ihsan olur, kimine de adalet. Bir kimse dua edip dese ki, ya ilahi, iman ve hidayete kavuştur beni dahi. Onun hüsnü niyetle yaptığı bu duayla o kulu hidayete erdirir Hak Teâlâ. İnsan ömrü boyunca istese bunu bir an, ölmeden o kimseye nasip olur bu iman. İşte dua edip de hidayete kavuşmak adalet-i ilahi sayesindedir ancak. Bazı kimseler dahi vardır ki bu dünyada imana gelmek için bulunmaz bir duada. Tanıtır Allah ona sevdiği bir kulunu, onun vasıtasıyla kendine çeker onu. Bu da Hak Teâlâ'nın ihsanıdır ki elbet dünyada yoktur daha bunun gibi bir nimet. Bir günde buyurdu ki, bizler çok talihliyiz. Ehli sünnet üzere iman ettik çünkü biz. Doğru imana ermek en büyük bir rütbedir. Bu rütbe her makam ve mevkiin üstündedir. Bu rütbenin önüne eğer mesleğinizi alacak olursanız, bu zelil eder sizi. Eğer sen tabib isen, tek tabip sen değilsin. On binlerce tabipten ancak bir tanesisin.
Ama sen bundan önce ehli sünnet üzere doğru iman sahibi Müslümansın bir kere. Sonra Resulullah'ı ve hak dostlarını sen candan seviyorsun ki şeref budur esasen. Bu şerefin yanında diğer makam ve mevki gibi şeyler kıymetten mahrumdur elbette ki. Vardı sahabeden de meslek ehli kişiler. Lakin bahis konusu olmazdı böyle işler. Onlarda tek ve ortak bir hususiyet vardı. O da Resulullah'ın sahabisi olmaktı. Zira Hazret Ömer buyurur ki bu bapta, bizler bulduk şerefi asıl eshab olmakta. Eğer eshab olmanın üstünde başka şeref ararsanız çok zelil olursunuz maalesef. Çünkü eshabtan olmak zirvede bir noktadır. Daha çıkmak isteyen aşağı yuvarlanır. Bizler Resulullah'ı görmedikse de fakat İslam alimlerini tanıdık. Bu hakikat. Dünyada bundan büyük bir nimet yoktur daha. Bu nimete kavuşan şükreylesin Allah'a. Eğer İslamiyete sarılırsa bir insan, nimetlerin şükrünü yapmış olur o zaman.
Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, insan öldükten sonra ruhu onu bekler mi? Yani öldüğü yerde bekler mi? Bedenini görür mü?
İmam-ı Gazali rahmetullahi teala aleyh, Dürretül Fahire, Kıyamet ve Ahiret, bu hakikat kitabı tarafından da yayınlandı bu kitap, Kıyamet Ahiret ismiyle. Orada anlatırken farklı farklı nakiller var. Mesela bazıları ruhu serbest bırakılır, gelir, cesedini yıkanırken görür, oradaki toplananları görür. Mesela şehitlerden bazıları, hatta bir misal de veriliyor. Oğlu vefat etmiş, kendisi aynı şekilde cenazenin, oğlunun cesedini yıkamakta, cenazesini meşgul oluyor, yıkama işleriyle meşgul oluyor. Bir şey dikkatini çekmiş, ayak ucundayken bakıyor baş ucunda, oğlunu görüyor.
Başucu tarafına gidiyor, bu sefer ayak ucuna. Yani ruhu tecessüm ederek bizzat görülüyor. Yani seyrediyor. Bu şekilde olanlar var. Ama bazıları da vardır. Tabii imanın derecesine ve durumuna göre imansızdır. Ölürken görür, bir daha da aynı şekilde zaten ona başlamışlardır. Bir tarafa çıkacak ve gidecek halleri yok. Bazılarına bu izin verilmiştir. Belki de dinleyicimiz bir yerden okudu veya dinledi. Genel midir bu? Herkes için böyle midir? Herkes için değilmiş efendim. Bazıları için bu böyleymiş, doğru. Vefat ettiği zaman bile cesedini kendisine aynı şekilde seyreder. Fakat Muhammed bin Kutbuddin İziki Hazretleri de o Miftahü Cennet, Mızraklı İlmihal kitabında anlatırken, ölüm ve ölüm hallerini anlatırken orada da o mübarek zat başka bir kavli naklediyor. Buyuruyor ki işte öldükten sonra ruhuna bak derler işte. Sevdiklerin toplandı, cesedin burada. Onu gösterirler şekliyle genel, umum bir hüküm de aynı şekilde öyle naklediliyor. Ve kitaplarda anlatılırken yani herkesin durumuna ve derecesine göre öldükten sonra da cesedini görebiliyor mu? Görebiliyor. Zaten toprağa gömülüp kabre girdikten sonra da ruh cesede iade ediliyor kabir suallerine cevap vermesi için. Orada his var, hareket yoktur buyuruluyor. Peki sonrası için orada ittifak halinde artık ondan sonra kafirlerin ruhu Siccin'de hapsedilir. Onlarla bağlantı kurulamaz. Müminlerin ruhu İlliyyun'a bekletir. Fakat müminlerden de bazıları da yine irtibat kurulamaz buyuruluyor. Sebebi de izah edilirken buyuruluyor ki ölünce insanın yaptığı her şey, amelleri, iyilik veya kötülükleri şekiller halinde görülür. Dolayısıyla bir mümin imanını kurtarmıştır ama günahları çoktur. Ölür ölmez görüyor onu. İlliyyun'a götürmüşlerdir ama ruhunu orada o günahlara böyle baktıkça, onları gördükçe ben bunun altından yarın mahşer günü mizanda nasıl çıkarım, ben bunların hesabını nasıl veririm, ne yaparım ben bunlar diye o düşünceden dolayı dünyadakilerle de bağlantıya geçemez. Yani onunla da rabıta kurulamaz. İfadesi geçiyor kitaplarda efendim.
Dinleyicimizin ikinci sorusu şöyle. Diyor ki bizim burada dinleyicimiz şehir ismini de vermiş. Biz şimdilik vermeyelim onu. Bu bir Batı Karadeniz şehri. Bizim burada diyor cami imamlarını vatandaş diyor sizi dinledikçe gidip diyor baskı kurmuş diyor. Yani camiler kiliseye dönüyor. Şu tabureleri, sandalyeleri kaldıralım diye. Tabi imamlar da diyor müftülüğe bildirmişler durumu. Müftülük bir açıklama yapmış. Demiş ki dinde kolaylık vardır, zorluk yoktur. İnsanlar nasıl rahat ederse o şekilde namazını kılabilir denilmiş açıklamada. Şimdi diyor bunlara uyulur mu diyor böyle bir şeye bu durumda diyor. O camiye gidilir mi gibi bir sorusu var dinleyicimizin.
Efendim şimdi dinde kolaylık vardır. Bu söz doğrudur.
Ama ondan sonraki ifade ettiği yanlıştır. Bunu kim ifade ederse etsin, kim söylerse söylesin, dinimizde kolaylık vardır. Allah-u Teala kolay şeyleri emretmiştir buyuruyor. Zor olanlar kullarına emretmemiştir. Çünkü insanı yaratan Allah-u Teala'dır. Ve dolayısıyla insanın kapasitesi neleri yapıp neleri yapamayacağını en iyi yaratan bilir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede var. Yani Allah-u Teala sizin için kolaylık diledi diye. Bu alınarak ayet-i kerime, hadis-i şerifler de var aynı şekilde. Bunlar alınarak bazıları İslamiyet kolaylıktır can, kolaylık değildir canım, istediğin gibi yap diyorlar. Bu böyle değil. Bu yanlış buyuruluyor. Böyle değil. Peki doğrusu nedir bunun? Allah-u Teala kolay şeyleri emretti. Ruhsat ve azimet olanlar da bildirildi. Dolayısıyla bir kimse azimet kendisine zor geliyorsa ruhsat olarak bildirilenlere uyarak da bu ameli yapabilir. Ha, gelelim şimdi sandalyede namaz kılmaya. Ne Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ne Hulefa Raşidin aleyhim ne Eshabı Kiram Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn, ne tabi'in, ne tebi tabi'in ve sonraki İslam alimler rahmetullah Teala aleyhim ecmaîn, müçtehit alimler kitaplarında böyle bir şey yok. Yani kitaplara bakıyorsun, ayakta duramıyor, oturarak kılar buyuruyor. Efendim dizüstü oturamıyor, bağdaş kurar. Bağdaş da kuramıyor, ayaklarını kıble istikametine uzatır ve kılar. Kitaplarda yazılan bu. Peki sandalyede oturmak, taburede oturmak, divanda oturmak o yok. Hem işte şimdi vatandaş kolayına geldi falan. Vatandaşın daha kolayına gelir. Öyle bir ikindi zoruna gidiyor, kaldırıver gitsin.
Yani böyle bir şey olamaz zaten.
Olur mu öyle şey ya?
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir açıklama olamaz.
Mesela abdest almak benim zoruma gidiyor.
Bir dayanağı yok. Zoruma gidiyor. Ne yapacağız?
Gusül abdesti benim zoruma gidiyor.
İşte Ağustos'ta oruç tutacağız. Şimdi zoruma gidiyor.
Zoruma gidiyor. Ne yapacağız? Kolayıma geldiği gibi nasıl? Öğleye kadar yiyeceğim içeceğim, öğleden sonra işte 3-5 saat tutuvereyim. Öyle kolayıma geliyor. Olur mu? Şimdi bizi dinleyenler diyor ki ne diyorsunuz ya, olur mu öyle şey? Olmaz tabii ki.
İşte aynısı ama yani buradaki.
Olmaz tabii ki. Olur mu öyle şey? Bizim kolayımıza gelen değil, dinimizin bildirdiği kolaylığa uymak. Dinin bildirdiği emirler zaten kolaydır. Dinin bildirdiği zaten kolaydır. Allah Teala da zaten onu bildiriyor. Size biz kolay olanı emrettik, zor olanı emretmedik buyuruyor. Ve bu emirler kolaydır. Ayakta duramıyorsa oturarak. Peki bu adam yatmıyor mu, hiç oturmuyor mu? Çok affedersin de hep yani sandalye mi dolaştırıp duruyor dışarıda şurada?
Camiye tekerlekli sandalyeyle geldiyse tamam.
Mahkumsa, başka da bir şey söz konusu değilse tamam.
Mahkumsa ona. Yürüye yürüye geldiyse.
Ama dışarıda zıbır gibi yürüyor, şeyde gelince ondan sonra da sandalyede oturuyor. Caiz değil efendim, uygun değil ve orada bu isminin başında müftü olsun, ondan sonra ne bileyim imam olsun, vaiz olsun, ne olursa olsun. Söylenen söz kitaplara uygun değilse başındaki, isminin başındaki sıfat ne olursa olsun hiçbir kıymeti yoktur o sözün. İndiği olur, kendi yorumu olur. Dolayısıyla o söz de cahilce bir sözdür. Uyulmaz efendim ona.
Dinleyicimizin diğer bir sorusu da şöyle. Şimdi diyor malum işte mikrofonla Kur'an-ı Kerim okunuyor. Hatta ölünce bile insanların işte evet.
Ya şimdi bir de o çıkarmış. Bize müsaade etmiyor Mustafa Bey. Adam mikrofonu takıyor kabristanda ölülere duyurmak için, duyamıyorlar ya onlar. Bangır bangır mezarda bağırttırıyorlar.
Ben size müsaade etmedim ama <laughs> millet yapıyormuş bakın.
Yapıyor.
<laughs> Burada diyor ki dinleyicimiz, şimdi ben böyle bir şey kabul etmiyorum diyor dinleyicimiz. Bidat olduğunu biliyorum. Ama diyor ben öldükten sonra arkamdan yaparlarsa benim bir suçum olur mu?
Olmaz. Zaten dua ederse Allah Teala salih kimseleri nasip eder. Birisi orada der ki arkadaş bu mevta böyle şeyleri sevmezdi. Çekilin kenara. Ve çekilebiliyorlar. Çekilebiliyorlar ve mesela şeyde bu İstanbul'da düğün salonları var. Artık o çalgılı ilahi söylüyorlar ya öyle. Hani evet. Efendim işte böyle mevlid mevlidine bir bakıyorsun çalgılı ilahi. Ha birisi oraya gittiyse arkadaş diyor ben istemiyorum çekilin. Çek. O senin elinde. Ha bilsin o da. O dinin şartı değil, şart değil. Sen o ses çıkarma, bu ses çıkarması diyor bu böyleymiş adeti. Olur mu öyle şey? Haram işleyerek Allah-u Teala'ya yaklaşılmaz efendim.
Bir başka soru. Dinleyicimiz diyor ki sizin tavsiye ettiğiniz kitaplardan tam İlmihal Saadet Ebediye, işte İslam Ahlakı, Herkese Lazım Olan İman gibi kitaplardan dağıtıyorum ben. Burada bulunduğum yerde.
Maşallah.
Tabii hediye ediyorum dağıtırken de. Bazıları da işte yani sen niye böyle bize hediye ediyorsun bunu, hani bu tabii yani bu değirmenin suyu nereden geliyor der gibi soruyorlarmış.
Tuhafına gidiyor değil mi? Aynen öyle.
Diyor bana da hediye geldi diyorum, yalan söylüyorum diyor, olur mu diyor.
Hediye geldi diyorum. Yani bir yerde bir kere o kitapların üzerindeki o fiyat, o kitapların yani mevcut piyasa fiyatları değil. Bir yerde hani kağıt şey parası üstü hediye oluyor. Onu düşünerek öyle söyleyebilir. Yani üstüne hediye ettiler. Dolayısıyla hediye diyebilir o zaman. Ama öyle düşünerek. Çünkü Müslüman, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün böyle sohbet ederken Eshab-ı Kiram'dan soruyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah işte Müslüman içki içebilir mi? İçebilir buyuruyorlar. Zina edebilir mi? Edebilir. Kumar oynayabilir mi? Oynayabilir. Yalan söyler mi? Asla buyuruyorlar. Ama mudara ayrı bir şey. Yani zihninde yine bir doğru bir şeye atıf yapman lazım. Yalan olmaması lazım. Ha, karşıdaki nasıl anlarsa anlasın. Ama senin yine yalan söylememen lazım.
Ya da bana da birisi verdi dese, satın alsa da birisi veriyor ya neticede yani.
Ona dikkat etmesi lazım. Ha verdi desin tamam. Ha birisi verdi, satan da veriyor netice itibariyle o olur.
Evet. Bir başka sorusu var dinleyicimizin. Çok sual sormayın, sizden öncekiler bu yüzden helak oldu. Sizi çok sual sormaktan nehyediyorum. Bu iki hadisi şerifte anlatılmak istenen nedir diyor.
Efendim şimdi tabii doğrudan doğruya hadis-i şeriflerde din öğrenilmez. İslam alimleri, ehl-i sünnet alimleri bunları detaylı bir şekilde izah etmişler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret buyurunca işte oradaki münafıklardan olsun veyahut da aynı şekilde müşriklerden olsun, yeni Müslüman olup da heyecanlı olanlardan olsun, geliyor herkes soruyor. İşte benim anam babam ne, anamın adı ne, babamın adı ne, benim kabilem ne falan, buna benzer şeyler soruyorlar falan. Hiç kimsenin hayatına lazım olmayacak şeyler, lüzumsuz şeyler soruyorlar. Çünkü bazen öyle durumlar söz konusu oluyor ki mesela birisi affedersin gayri meşru. Mesela birisine babam diyor. Geliyor Resulullah Efendimiz diyor ki benim babam kim? O anda Cebrail Aleyhisselam onun babası o değildi bu falandır. O açığa çıkıyor.
Ve Resulullah Efendimiz'e çok sıkıldılar. Ama gelen insanlar da geri çevirmediler. Gece yarılarına kadar tuttukları oldu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ondan sonra vahiy geldi. Vahiy geldi. Sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vahyin üzerine öyle lazım olanın dışında soru sormayın. Lazım olanın dışında soru sormayın. Sonra o ayet-i kerime nazil olup şey yaptıktan sonra Eshab-ı Kiram'da mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinliyorlardı. Ha, başına bir iş geldi, yapacak bir şey var, arz ediyordu, cevabını alıyor, ona göre yapıyordu. Ama onun dışında mesela cennetle alakalı olarak, cennet nimetleriyle alakalı olarak yeni Müslüman olup o heyecanla soru sorulduğu zaman Eshab-ı Kiram işte o zaman dinliyor, öğreniyor. Artık ondan sonra sormuyorlar cennette ne var, ağacı ne tarafta, köşkü ne tarafta, o köşkler neler yapılmış falan. Derdin ne arkadaş ya, niye soruyorsun ki, lüzumsuz bir şey. Hani adam birisi gelmiş bir hoca efendiye, demiş ki, demiş hocam bir sorun var, buyur demiş evlat. Demiş İbrahim Aleyhisselam demiş bir işte oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban edecekti. Evet demiş, edecekti. Ama Allah Teala bir koç gönderdi. Evet. İbrahim Aleyhisselam o koçu kurban etti değil mi? Evet öyle etti. Peki kesti onu. Kesti. Peki demiş etini kim yedi? Adamcağız şöyle bakmış. Vallahi demiş bana soruyorsan ben yemedim. <laughs> Bana soruyorsan ben yemedim. Peki neyine lazım? Neyine lazım? Bir de ben bir gün bir seyahatteydim. Baktım birisi geldi falan. Hocam falan dedi, bir sorun var. Şimdi <laughs> öğretmenden geldiğim için bunları da tahmin ediyorsun falan. Adam yaşça benden de aynı şekilde biraz ileride. Dedim, soru mu soracaksın yoksa bildiğim bir şeyi beni imtihan için mi soracaksın? Yok bilmiyorum dedi. Ondan sonra adam bir şey sordu falan. Piyasada böyle insanlar var. Nerede böyle hani bir yerden duymuştur falan, bir şey sordu falan. Dedim bunun cevabı neymiş? Adam gaflete geldi, takır takır anlatıyor. Demek dedim beni imtihan için soruyorsun öyle mi dedim. Hani bilmiyordun. Niye yalan söylüyorsun dedim. Ne kazanacaksın dedim. Eline ne geçecek? Ha diyeceksin efendim siz de adam fırçalamışsınız. Böyle insanlar bu yaptıkları işlerden zevk alıyorlar. Bunu tersleyen de olmuyor. Ki onların önüne barikat koymak lazım ki bir daha yapmasın. Dolayısıyla onun faydasına bu. Bildiği bir şey vardır. Bir iki tane. Onu da aynı şekilde böyle ben çok hocaya sordum bilemedi. Hiç lazım değil ki ya. Cennetin sağ tarafında hangi köşk var? Bilemiyorum. Ne bileyim ben. <laughs> Sağ tarafı neresi? <laughs> Onu da bilemiyorum. Mustafa Bey de gözümün içine bakıyor. Hocam ne kadar cahil kalmışsın. Ne yapayım cahil kaldım. <laughs> Bilemiyorum. Ya lazım bir şey değil. Ama sana lazım olan abdesttir, gusüldür, namazdır, alışveriş bilgisidir, kadınsa hayız nifas bilgisidir, evliyse erkek aynı şekilde onu da bilmesi lazımdır. Neler faizdir, neler haramdır, nelerin yenmesi, kullanılması, içilmesi helaldir, neler haramdır sana bilmesi lazım bunlar. Lazım olanlar bunlar. Nelerden sakınacaksın, nelerden aynı şekilde yapacaksın, helal ve mubah olanlar nelerdir? Bunları öğrenmen lazım. Ha sorarsın, ha hepsini bilebilir miyiz? Ha hepsini bilemeyiz ki. Her şeyi bilen sadece Allah-u Teala'dır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçer. Her bilenin üzerinde bir, onun üstünde başka bir bilen vardır.
Dolayısıyla ilim sonsuzdur buyuruyor. Her şeyi bilmesi de mümkün değil. Dolayısıyla efendim o hadis-i şerifte de, o hadis-i şerifte şey değil, doğru. İşte öyle lazım olmayan şeyleri sormamak lazım öyle.
Adama sormuşlar ya hani domates mi daha kırmızıdır, biber mi daha yeşildir? <laughs> O da cevap vermiş, portakal daha sarıdır. <laughs> Yani böyle sorular.
<laughs> Zabere sorular bunlar.
Bir başka sorusu var bu dinleyicimizin. Diyor ki benim hanımın biraz altınları var. Babamın da zekat borcu var. Babam hanıma seni zekatlarımı vermeye vekil ettim dese, hanım da bana verse aldım kabul ettim deyip geri versem borç ödenmiş olur mu? Babasının borcu.
Olmaz. Ancak nasıl olur? Nasıl olur? Hanımı fakirse, bunun hanımı fakirse, bunun babası dolayısıyla hanımının kayınpederi olur. Hanımı fakirse, dolayısıyla gelinine zekat verebilir. Ha babası bunu vekil eder. Bu babasının zengin vekili olur. Hanım da fakir olduğu için ve kendi babasının da gelini olduğu için, ona da zekat vermek caiz olduğu için onunla devrini yapar. Devrini yapabilir. Ona verir bir kısmını, bir kısmını daha sonra verecekse daha sonra da verebilir. Ama evlada bir başkası vekalet vermiş olsa bile de olmaz.
Burada babasının zekatı veriliyor çünkü buna. Onun için olmuyor.
Evet, olmaz. Usul ve furuğa geliyor ki olmaz. Ama gelini usul ve furudan değil. Ve onlara zekat, gelin, damat usul ve furudan değil, onlara zekat verilebiliyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.